Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı, bir de like atmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Barış Arduç ve arkadaşlarından yepyeni kareler geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum hepinize.